Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imtihan dünyasında kul varlıkla beraber yoklukla, nimetlerle beraber külfetle de sınanır sözlerine yanıt veren C H P'li Engin Altay, Allah sarayı varlıkla, milleti yoklukla mı sınıyor? Sarayı nimetle, milleti külfetle mi sınıyor? Cenab-ı Allah adaletsiz değil, adaletsiz olan sensin dedi.
Gülen cemaati mensuplarına yönelik soruşturma ve tutuklamaların geniş yer tuttuğu Avrupa Birliği Komisyonu'nun iki bin yirmi Türkiye raporunda Türkiye'nin Balkan ülkelerine baskı yaparak zorla iadelere başvurduğu belirtilerek işten çıkarma ve tutuklamalar eleştirildi. Cezaevlerinde anneleriyle birlikte tutulan dört yüz elli çocuk gündeme getirildi.
Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni olarak çalıştığı dönemde MİT tırlarıyla ilgili yayınladığı haber nedeniyle gazeteci Can Dündar'ın mal varlığına el konulması kararı verildi. Dündar, MİT tırları ile ilgili hakkında yapılan yargılama sırasında yurt dışına çıkmıştı.
Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian, Dağlık Karabağ'da ateşkes sağlanması için ilk görüşmenin sekiz Ekim'de Cenevre'de yapılacağını açıklarken Türkiye'yi de çatışmalara askeri anlamda dahil olmakla suçladı. Le Drian, ikinci görüşmenin de on iki Ekim Pazartesi günü Moskova'da yapılacağını söyledi.
Sayıştay, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde bir müzeyi dolduracak kadar kültür varlığının çürümeye terk edildiğini ortaya çıkardı. Uygun ortamda muhafaza edilmeyen sanatsal değeri yüksek tablo ve diğer kültür ürünlerinin ıslak zemine ve üst üste yığılarak gelişigüzel depolandığı vurgulandı.
En iyi narkotik polisi anne kampanyası kapsamında düzenlenen panelde polislere seslenen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, iki gruba ne olursunuz müsamahakar davranmayın. Eğer bunun bedeli varsa bedelini ödemeye hazırım. Birincisi uyuşturucu satıcıları, ikincisi mafya. Gereğini yapın, suçu benim haneme yazın dedi.
Tarihinin en büyük değer kaybını yaşayan Türk lirası karşısında dolar yedi nokta seksen altı seviyesine ulaşırken avro dokuz nokta yirmi üçten, sterlin de on lira on beş kuruştan işlem gördü.